Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte e, P U B G Mobile Lite'la devam ediyoruz. E, bir de size hesabımı göstereyim. Bakın şu kadar şeyim var. Şu kadar aslan daha gözlüğüm. Şu kadar da elbisem var. Şu kadar pantolonum, şu kadar ayakkabım var. Burada Ee, bu arada arkadaş isteği yapmak isteyenler atabilir. Ee, şey şimdi arkadaşlar tekrardan bir eğlence modu açalım. Ambara gideceğiz, ambara. Ha, bu arada oynadığım oyun e, P U B G Mobile Lite. Hadi oynayalım. Arkadaşlar ben, ben en çok e, M dört yüz on altı ve Kar doksan sekiz şeyiyim. Ee, ikilisiyim. Vallahi çok seviyorum. Kar doksan sekiz bir M dört. M dörtte lazer. Hemen diğer karnı çık. Ah.
Team match, let's go.
Hadi. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, şuraya bomba sallamak istiyorum. Dur bakayım.
First point for the red team.
Hayır lan. Ah, öldüm be. Hı. Bu arada arkadaş isteği atabilirsiniz. Ah. Oğlum bir tane bile kişi alamadım ya. Kaybediyoruz. Ha, bu arada kaybedersek yani kötü olur. Oo, burada A V M var. Dur, al şu A V M. Eh be. Bir ortamı kendine saldırıyorlar. Şuradan kar doksan sekizini yazıyorum.
I need a weapon.
Ana gitti. Şurada hemen bir kar doksan sekiz alayım.
Ya sıfır kişi aldım. Eh be. İkiye tek saldırıyorlar ya. Nasıl kaybettirdim ya.
Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Ya ben bunlara karşı mı kaybettim? Aa, ya kilimi çaldılar.
Fall back to safe zone.
Öf ya. Nerede doksan sekiz için. Eh be. Bu ne ya? Sıfır kill aldım. Vallahi çok kötü ya. Yok be. Tamam tamam. Oo canım çok az.
Reloading.
Oy geldim geldim. Artık Of sonra adam geliyor. Nerede? Şuraya bir bomba sallayabilir miyim?
The red team is in the lead.
Gel gel. Gel gel. Oğlum onu da ölmezsin ama ya. Onlar yirmi iki çok pis yapıyorlar.
Killing spree for the red team. The red team's streak has just been terminated.
Hadi ya. on iki leş ne? Pardon. Bir leş ne ya? Oğlum hadi ya hadi ya hadi ya. Kaybettim. Bak.
Clear. Cover me.
Hmm. Sanki çok zor almışım gibi. Oha oha. Aha. Çok zor alacağım.
Dead.
Aha. Oo geldim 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 geldim. Ben geldim de arkada nerede kestiler. Hoppala. Oğlum bir, bir çete katıyorsunuz lan. Ben dedi çatışmayacağım. O dedi bir bomba geldi benim kafama dedi tek. Ben dedi çatışmayacağım. O dedi çatışacaksın. <laughs> Ben çatışmayacağım. Denizde kaldı ve çatıştı.
Killing Spree for the red team.
Aa, takıldı adam. Adam baklarıyla düşüyor. Aha, orada.
The red team
Oo, oo, bombaya verdim ya. beş beş.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yardım beş beş aldım. Ya. Bir hadi düş lan. Heh, şey şey diyor. Oo, bak arkadan. Gösterdim. Ay ya, oğlum o A K M ile nasıl vuruyorsunuz ya? Çok sekiyor.
Be careful. You're losing the game.
Aa, ya. Oğlum on altı yaş.
The red team is heading to a perfect win. Killing spree for the red team.
Oo, ah. Karşı takım Kar doksan sekizi çok güzel kullanıyor. Bir yeniden geliyor. Bir oradan geliyor. Bir şuradan geliyor. Ben benim çok o dönüşte düşeceğim. Bitti. Nasıl bitti? Bitti. Yani hadi bunu.
The red team's streak has just been terminated.
Ay dedi. Ay. Parçaladım. Herkes bana geçiyordu. Oo, adamda bazuka var. Adamda R P G var. Çok hızlı patlatacak. Adamda
Red team victory.
eh be. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Ben altı leş almışım. üç bir. Yani takımı ben yönetmişim. Takımın birincisi benim. Vallahi yani kötü oldu. Ee, sonraki oyunumuz şu olacak. School Bay, Room Bay diye bir oyun işte. Aileden kaçış. Artık oynarız arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Görüşürüz.